Murat Çetin. Yalan dolan ve algı siyaseti kaybetti. Millet İttifakı'nın seçim sürecine girmeden önceki hallerini tek tek sıralamak dahi zul geliyor artık. Ancak yine de birkaç kelam edelim. Altılı masa diye yola çıkılan zamanlardı. Altı benzemez bir masa etrafında toplanmış 12-13 toplantı yapmıştı. Her ne kadar masa altılı olsa da bir de masanın altı vardı aklımızda kalan. Masanın gizli ortağı HDP'yi hiç istemeyen İYİ Parti vardı mesela o masanın üstünde. HDP'nin olduğu yerde biz yokuz diyorlardı bir zamanlar. Başkanları masayı terk etmişti de 3 gün sonra tıpış tıpış gelerek oturmuştu yeniden. Terk ettiği günlerde edilmedik laf bırakılmamıştı kadın başkana. Masadan kalkışı da masaya oturuşu da olay oldu. Seçilemeyecek isim dediği şahsın yanına iki de belediye başkanını iliştirivermişti bir anda. Sanki kendi partisinin belediye başkanlarıydı onlar. Garabeti sadece ben görmedim ya, yine de şaşırdım. Bir cumhurbaşkanı adayı, 4 cumhurbaşkanı yardımcısı, sonra yardımcılara 2 tane daha eklenmişti bir anda. Bir de zaten başbakan olma hülyasından çıkamamıştı yıllarca. Kılıçdaroğlu'na güzellemelerin ardı arkası kesilmiyordu. Seçilemeyecek isim, Saadet Partisi Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı adayı olarak takdim edildi. Cumhurbaşkanı adayının takdimcisi de hayli manidardı. Yıllarca madımak katili olarak andıkları Temel Karamollaoğlu'na, CHP'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu "Türkiye laiktir, laik kalacak" sloganları eşliğinde takdim ettiriyorlardı. Bütün bu ayak oyunları sırasında herkes unutmuştu masanın 7. ortağını. Seçim sürecine girilince patladı kanalizasyondaki çatlak. Bir anda lağım boşaldı Türkiye'nin gündemine. Millet İttifakı'nın adayına destek açıklamaları arka arkaya geliyordu dağdan. Ne kadar terörist varsa Kemal Kılıçdaroğlu güzellemesi yapıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu şöyle allı, böyle pullu demekten geri kalmıyordu dağdaki fareler. Dağ desteğini arkasına alan Kılıçdaroğlu kendini Fareli Köy'ün kavalcısı sanmış olacak ki onların hoşlandığı nameleri çalıp söyler oldu. Kalp işaretiyle işi kotarmaya çalışıyordu. Herhangi bir makama aday olanın icraat vaatlerini bekledi vatandaş. Geçmişte bir icraatı olsa anlatacak da Batık SSK'nın genel müdürlüğü ve heykelden başka ne anlatabilirdi ki? Verdiği namus ve şeref sözlerini tutmamasıyla ünlü bir siyasetçimizin en büyük başarısı eliyle kalp işareti yapmasıydı. Yanındakilere de öğretmekten geri kalmadı kalp işareti yapmayı. Leyleğin ömrü laklakla geçer tarzında açıklamalardan başka hiçbir şeyi akıllarda kalmadı seçim sandığının kurulduğu gün.
Yalan yanlış bilgilerle yaptığı seçim gecesi açıklamaları da en azından bugün doğru söyleseydi de seçmenini kandırmasaydı dedirtti millete. Onu savunan biri de çıktı televizyona, kandırdıysak biz kandırdık, size ne deyince anladık kitle beklentisinin yalandan başka bir şey olmadığını. Ertelemek için haklı sebepler vardı. Seçimin diğer tarafındaysa 21 sene boyunca ülkeyi yönetmiş Recep Tayyip Erdoğan ve kadrosu vardı. Her daim yanında duran ve hiçbir koltuk isteği bulunmayan Devlet Bahçeli ile Mustafa Destici'yi gördük. Sonradan dahil olan Yeniden Refah Partisi, Hüdapar ve DSP ile birlikte daha da güçlü bir görüntü sergiliyordu Cumhur İttifakı. Geçmişte darbe girişimi, salgın, yangın ve doğal afetler yaşamış bir ülkeyi yöneten Cumhur İttifakı yine dimdik ayaktaydı. 11 ilin yıkıldığı büyük bir depremin akabinde seçim kararı alınmıştı. Ertelenmiş olsa kimsenin ses edemeyeceği bir durumda seçim kararının alınmış olması başlı başına bir meydan okumaydı karşı tarafa. Bir yandan depremin izlerini silmeye çalışıyor, diğer yandan muhalefetin algı operasyonlarına göğüs geriyordu iktidar. Bir yandan deprem konutlarını yapıyor, diğer yandan yıllardır kangren haline gelmiş EYT meselesini çözüyordu. Bir yandan milli savunma hamlelerini yapıyor, diğer yandan emperyal güçlere kafa tutuyordu. 14 Mayıs akşamı gelip çattığında gördük ki Millet İttifakı'na ülkeyi yönetme ehliyeti verilmemişti. Cumhur İttifakı ise hükümet etmeyi kıl payı kaçırmış, Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalmıştı. Mağlubiyet şoku belhüm adal etti bir kısmını. Milletvekilliği konusunda hesap uzmanı zatın partisi önceki vekil sayısının altında kalmış, ittifak ortaklarına 40'a yakın milletvekilliğini kaptırmıştı. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nın çok gerisinde vekil sayısına razı olmuş, ikinci tur için seçmenini ümitlendirmeye çalışıyordu. Seçmeni ise özellikle deprem bölgesindeki depremzedeleri dillerine dolamış, yaptığımız yardımlar haram olsun, keşke hepiniz ölseydiniz gibi insanlıkla bağdaşmayacak paylaşımlarda bulunuyordu. CHP'li Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin depremzedelerden intikam alma şekli ise bardağı taşıran son damlaydı. Seçimi kaybettikleri için belhüm adal olmayı da kabul etmişlerdi. Kılıçdaroğlu milliyetçilere göz kırpmaya başladı. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunun yapılacağı 28 Mayıs'a yaklaşırken Millet İttifakı'nın adayı söylemlerinde Vatan Millet Sakarya edebiyatına bel bağlıyordu. İkinci turun kesinleştiği güne kadar dağdakilere şirin görünme çabasındaki Kılıçdaroğlu bir anda ülkücü türküleri söylemeye başlamıştı. Cumhur İttifakı'nın adayı ise her zamanki gibi icraatlarıyla meşgul oluyor, yaptıklarını ve yapacaklarını sıralıyordu.
Erdoğan'ın yeni zaferi. 28 Mayıs günü gelip çatmış, vatandaş sandıklara gitmiş ve sonuç olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı seçilmişti. Recep Tayyip Erdoğan %52,16 oy alırken Kemal Kılıçdaroğlu %47,84'te kaldı. Böylece vatandaş yine yeniden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tescil etmiş oldu. Yalan dolan, kaset kumpas, baskı dayatma siyaseti kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geleneksel balkon konuşmasını bu kez Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yaptı. Erdoğan'ın konuşmasında dediği gibi bu seçimi Türkiye'nin tamamı yani 85 milyon kazandı. Olağanüstü bir durum olmadığı müddetçe çok kuvvetli dış ekonomik saldırılar yaşanmadıkça önümüzdeki 5 senede Türkiye'nin muhteşem yükselişini göreceğiz inşallah. Sonuç olarak bir seçimi daha ardımızda bırakıp önümüze bakma zamanı geldi. Ülkemize, milletimize ve kalpleri Türkiye ile atan tüm mazlum coğrafyalara hayırlı olsun. Ülkemizin tam bağımsız ve müreffeh yarınları için birliğimiz, beraberliğimiz ve kardeşliğimiz daim olsun. Not: İktidar tarafından seçimin ikinci tura kalmasının sebebiyle ilgili muhasebesini iyi yapması gerekiyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın den milim sapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Selam ve dua ile. Fi emanillah.